Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz WhatsApp'ta depolanan videoları nasıl silmek? Çünkü bu devamlı hafızamızı, depolama alanını rahatsız eder. Bundan kurtulmak için, fazlalıkları silmek için öncelikle ayarlardan görüyorsunuz. Ayarlara giriyoruz. Buradan ayarlara tıklayıp depolama ve veriler kısmını tıklıyoruz. Burada en üstte olan depolama alanını yönete tıkladığımızda burada önümüze gelen her dosyanın boyutu, kimle ne kadar medya paylaştık, video paylaştık. Ona üzerine geliyoruz. Mesela en baştaki arkadaşım üzerine tıklıyorum. Onunla paylaştığım mesela şeylerle ilgili bunları tümünü seç yapıyorum. Çünkü gerek yok bir daha bunların saklanmasına düşünüyorum. Dolayısıyla tümünü seç yaparak burada sili işaretliyorum. Bunları sildiğimizde telefonunuzdaki gereksiz şeyleri tutmaya WhatsApp'ın 5-6 GB, 7 GB bir alan işgal etmesini önlemiş oluyoruz. Kanalıma abone olunuz. Teşekkür ederim. Saygılar sunarım. Allah'a emanet olunuz.